Oynayacağız. Yanımda Mert arkadaşım var. 21 kutu yaptık. 21 kutu yaptık. Onlarla birlikte onları açacağız. Ondan sonra bir şey çıkarsa da onunla oynayacağız. Şurada basketbolumuz var. Yeni oyun modu biliyorsunuz ama biz tabii ki de yeni harita geldi. Supercell daha yeni ekledi bunu. Eskiden yoktu. Onu oynayacağız. Şimdi kutularımızı açmaya başlayalım. Ödüllerimizi alalım şöyle. 100 altın. Rozet paketine bakalım. Ne çıktı? Güzel çıktı. Sayılır. Şeyleri açmayacağım. Bastım. Hadi 12'de. Püh, Allahsız. Bir kere de karakter çıkar. 5 A 5 Rico 5 B. Büyük kutumuz. Bastım. Lütfen. Tüh ya, bir şey çıksa keşke. 58 altın, 9 bo. Oyun sesini biraz kısalım, çok var. 9 bo. 10 Piper. 30 Surge. Şimdi büyük kutu, ay büyük kutu diyorum arkadaşlar. Mega kutumuz var. Açılacak inşallah internet düzelirse. Gram internetimiz yok. Bastım 6'da 6. Lütfen karakter ver. Aksesuar verme. Lütfen. 13 Jackie, 13 Mr. P, 20 Carl. Karakter ver. Karakter ver. 40 Dynamike. Bastım. 55 Frank. Bastım.
I bring you the
Dükkandan alırdım ben bunu mesela. Bastım.
I bring you the
11 Barley aksesuarımız çıktı. 12 Jesse. 13'te Jin. Güç paketini ellemeyeceğim. Onu buza basacağız. Biriktiriyoruz. 4 Nita. 25 Piper. Büyük kutumuz. Bastım hadi. 40. Yap bunu bize güzellik. Parla. Ama nasıl parlamıyorsun? 40 yazdı. Parlaman lazım. 20'de Nita. Bakıyoruz. 8 Jesse, 12 Carl, 20 Nita.
I bring you the gift of
Bastım. Hadi 53. Püh. 9 Tick. 20 Rosa. 30 Surge. Bastım lütfen. 52. Abi bir karakter çıksın ya. 12 Penny. 12 Nani. 15 Bo. Allah'ım ya, para ver. Ver parayı, mutlu et. Orayı kapatabilirim ha.
15'te Tick. 5 Nita. Ay Nita diyorum, unuttum. Neyse. 52 2 yazdı. 3 yaz bari, Allahsız oyun.
I bring you the gift.
10 Surge. 43 Bull. Hadi. Tüh, Bull maxlanıyor. Paracıklarımızı alalım. Oradan büyükler en son. Küçük kutumuz. Bastım. 23 çöp çıktı. 5 Dynamike. 6 Frank. Şimdi büyük kutumuz. Hadi internet yapabilirsin. Başarabilirsin. Hadi. Bastım. 60. Tamam, bari 3 yaz. 3 fazladan ver puan. 12 Mr. P. 28 Edgar. Mega. Hangisi uğurlu? Dur, şurada da vardı. Şunu açalım. Bastım. Ya Allah'ım ya, 12 Dynamike. 22 ay 22 diyorum, 28 Carl. Jeton katlayıcı, tamam, temiz, güzel oldu bu. Ondan sonra ne kaldı? Son 2 megamız. Bastım lütfen 6. Evet 6, ben oradaki 600, evet. 8 Surge. 24 Jesse. Jesse 3 kaldı. 33 Piper. 35 Colette. 41 El Primo. Bundan 6 yazarsa mutlu olurum. Lütfen. Ya abi bir 6 zaten çok görme be Allah osuz oyun ya. Şu 286 sayısının sondaki 6'yı bana şurada yazdırsan çıldıracağım ya. Bir karakter abi ya. 286 paracık. 8 Edgar. 8 Gale. 19 Bo. 43 Nani. Bayağı verdi. 80 Dynamike. Oradan da tamam. Yazayım arkadaşım.
Have much fear, Mortis is here. Mortis, bringer of doom.
6 çıktı.
I am a creature of the night.
İnternet please. Evet, öldük. Evet, internet çok güzel çekiyor zaten arkadaşlar.
Benim oynamam için internetim. Hadi Mert. Helal. Helal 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 helal. Ama yapma. İlerlemek istiyor. Ya ağzım. Hadi yapabilirim. Yürüyebilirim. Ya ama vallahi döveceğim. Allah taramalıya bağla. Mert ilerleyemiyorum. Bekle kanka. Hadi. Yapabilir. Ananı satayım. Git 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 git. Git. Git gelme. Yapma. Gelmeyin. Gelmeyin hemşerim. Hadi Mert yaptın o. Kaç Mert. Hayır hemşerim kaç. Git. Dıt, dırıt, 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 dırıt. Dırın. Kaybettik arkadaşlar. Hadi oyun açıl. Yapabilirsin. Başarabilirsin oğlum İzboy. Hadi oğlum. Açıl 92 100 Allah'a şükür. Oh. Evet arkadaşlar aksesuar bok gibi. Poh gibi. Ben bu aksesuarla oynamayı daha çok seviyorum yani. Hadi hazır ver ya. İnternet düzgün. Tamam, tertemiz internet var şu an. Nazar değmesin. En azından yani aksesuar çıktı. Boş çıktı demeyiz.
Nasıl öldürdün ya? Ciddi söylüyorum, oturup ağlayasım var.
Bringer of doom.
Hadi oynayamıyorum ki ya. İnternet şu an güzel çekiyor ama ben oynayamıyorum. Hayır ya, internet cici. Bir çok sıkıntıdayız şu an. Beleşçilik yapmam lazım benim bir şekilde. Şurayı darlarsam ikinci olabiliriz. Hoş. Bedava yükleri severiz. Beleş alabiliriz. Lan internet! Abi internet gitti. Vallahi bir küfür edeceğim şimdi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.